Bir matematiksel kavram olarak lemniskat nedir? İlk kez ünlü Fransız matematikçi Bernoulli tarafından incelenmiş olan bu eğrinin kutupsal koordinatlarla yazılmış bir örneği şöyledir. Bu eşitlik biraz matematik bilgisi gerektiriyor ve bu matematiksel eğriyi bir denklemle ifade etmenin maalesef daha kolay bir yolu yok. Size lemniskat kelimesi dibimizdeki Lemnos yani Limni Adası'ndan geliyor. Çünkü orası bir zamanlar kurdele üretim merkeziymiş desem herhalde faydası olmayacaktır. Ancak siz tüm bunları boş verin. Hepimiz onun en güzel kullanımlarından birine aslında defalarca şahit olduk, oluyoruz, olacağız.
Sabahın seherinde ötüyor kuşlar. Sabahın seherinde ötüyor kuşlar. Balından yorulmuş o sırma saçlar. Balından yorulmuş o sırma saçlar.